Şimdi gitarda dizi çalışmaları veya gam çalışmaları olarak bir sürü çeşit vardır. Bizim gitar çalmaya ilk başladığımız zamanki yaptığımız evde egzersizler de aslında bir nevi dizi çalışmaları sayılabilir. Şimdi dizi ya da başka bir ismiyle gam çalışmak nasıl olur ondan bahsedeyim. Dizi ya da gam dediğimiz sıralı notaların herhangi bir atlama olmadan aynı düzenle tekrar edilmesidir. Mesela do, re, mi, fa, sol, la ve si. Bu notalar gördüğünüz şekli sıralı halidir. Ama bunları tekrar edecek olursak tekrar bir do notası ekleriz. Artık burası bir do dizisi olmuş olur. Ya bu dizinin ismi artık buradaki notadan gelir. Biz buna do dizisi deriz. Bu diziyi eğer kalından inceye doğru çalıyorsanız çıkıcıdır. İnceden kalına doğru çalıyorsanız da inici olarak yazar. Dizi, sizin tahtada gördüğünüz dizi bir oktav. Yani sadece bir kat içerisinde dönüyor bu dizi. Yani kalın do'dan ince do'ya gidiyor. Oradan tekrar kalın do'dan doğru devam ediyor. Eğer bu dizi ikinci bir katı olsaydı bu iki oktav do dizisi olacaktı. İki oktav do dizisi diyoruz buna. Çünkü notalar do'dan başlıyor, do'da bitiyor. Bittiği yerdeki do notasından tekrar başa doğru dönüyor. Kalından inceye doğru çalıyorsanız, yani basamakları yukarı doğru çıkıyorsa çıkıcı, eğer basamaklar aşağı doğru iniyorsa inici bir dizi diyoruz. Bu diziler haricinde bunun genel adı olarak biz buna majör dizi diyebiliriz. Niye? Çünkü şuradaki mi fa notası ne tarafa yakınsa ona göre majör ya da minör olduğunu belirliyorduk. Bir tane notayı atladım, bir tane seçtim. Üçüncü sesin diğer tarafında kalıyorsa bu majördü. Eğer yarım olan nota bu tarafta kalıyorsa minör dizi diyorduk biz buna. Oradaki orta sesle sadece ufak bir oynama yaparak e, tonun majör ya da minör olduğunu belirliyoruz. Majör dizi olduğu gibi minör diziler de var.
Minör diziye örnek olarak, yani temelden minör olan, bu temelden majör dizidir. Bunda herhangi bir işaretle değişiklik yapmıyoruz. Aynı şey la için de geçerlidir. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Herhangi bir değişiklik yapmadan elde ettiğimiz minör dizi la minördür. Aynı şekilde bunu da iki oktav yapacağımız zaman sıralamayı devam ettiriyoruz. Sıralamayı bozmuyoruz. Şu bir, şu ikinci kat. Tahtada yazan iki oktav la dizisi. Majör ve minör diziler. Şimdi bunu biraz daha böyle detaylı incelemeye başlarsak, işte do ve re arası tam, re mi arası tam, mi fa arası yarım deyip böyle bir sıralama çıkarabiliriz. Aynı şeyi minör için de yapabiliriz ama bu kadar teorik bilgiye bence gerek yok. İnternetten bulduğunuz dizileri çalışacağınız zaman mutlaka iki oktavlık diziler tercih edin. Bir diğeri de majör ve minör haricinde çalışılabilecek bir sürü dizi var demiştim. Bunlardan bir tanesi pentatonik dizidir. Yani içinde yarım seslerin olmadığı dizidir. Kromatik vardır.
Tamamen yarım ses.
Tamamen yarım sesler vardır. Do, do diyez, re, re diyez, mi, fa, fa diyez, sol, sol diyez, la. Aralardaki yarım sesler de dahildir yani o diziye. Çalışacağınız en temel diziler bunlar. Türk müziğine geçtiğimiz zaman buradaki dizi isimleri biraz daha farklı oluyor. Türk müziğinde bildiğimiz majör minör diye geçmez. Eğer bir enstrüman çalacaksanız, Türk müziği enstrümanı çalacaksanız onda yapacağınız dizi çalışmaları majör minör olarak veya kromatik olarak değildir. Oradaki perde aralıkları makamlara göre isimlendirildiği için oradaki bir makam dizisi olacaktır. Şimdi Nihavent makamın dizisi, Uşak makamının veya Rast makamın dizisi olacaktır. Öyle bir çalışma yapacaksınızdır. Ya da buradaki diziler, elektro gitar çalacağınız zaman işte metotlardaki diziler genellikle bunlardan oluşur. Fakat bunların haricinde bir de eski zamanlarda kullanılan modlardan oluşur. Nasıl Batı müziğinin ses sistemi farklıysa Türk müziğinden, aynı şekilde modların dizisi de buradaki dizilere göre farklılıklar gösterir. Mesela biz e, majör ve minör diziler içerisinde sadece tek bir e, diziyi biliriz. Do majörse dizi do majördür. Ama mod dizisi içerisinde do majörden her birinin ayrı bir dizisi vardır. Yani bunu hem yatay olarak hem de dikey olarak buradan dizi üretebiliyoruz. O yüzden bu konular gittikçe karışmaya başlar. Teorik tarafa geçtiğimiz zaman isim olarak bilmeniz yeterlidir. Günün birinde dizi çalışmak isterseniz, bir gam çalışması yapmak isterseniz bulacağınız egzersizler bunlar olacaktır. En çok kullanacağınız şeylerden bir tanesi kromatik dizidir. Yani arada tam seslerin olmadığı sadece yarım seslerden oluşan dizidir. İlk başta gitarı ilk çalmaya başladığınız zaman biz bir egzersiz yapmıştık. Dedim ki birinci telde bir, iki, üç, dördüncü perde. Aynı şey ikinci telde bir, iki, üç, dördüncü perde. Üçüncü telde bir, iki, üç, dördüncü perde. Şu kullanılmayabilir. Dördüncü telde, beşinci telde ve altıncı telde. Şimdi ben bunları hızlı bir şekilde göstereyim size. Tahtada yazan şu. Kromatik dizi çalıyorum. Yani aralarında hiçbir yarım nota yok. Hiçbir perdeyi atlamıyorum bak. Birinci telden başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Biraz daha şöyle geçeyim hatta. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hemen bir üst tele çıktım. Devam ediyorum. Buraya geldim. Diziyi devam ettirmek istiyorsanız parmağınızı bir tane kaydırırsınız. Ya da istediğiniz şekilde dördüncü parmağınızla da çalmaya başlayabilirsiniz. Şu olabilir. Bu olabilir. Nasıl bir egzersiz üretmek istiyorsanız üçüncü ve dördüncü parmağınız mı daha az çalışıyor? Ona göre bir egzersiz üretebilirsiniz. Şu olabilir. Sadece parmak numarası deneyelim mesela. bir, iki, üç, dört, üç, dört. Kendiniz herhangi bir egzersiz uydurup çalabilirsiniz. Bu çaldığınız egzersizler muhtemelen kromatik olarak daha yakındır. Yani bazı tel ve notalardan tam olarak kromatiğe karşılık gelmeyebilir ama kromatiğe daha yakın parmak egzersizleridir. Bir tane majör ve bir tane minör ben size örnek olarak verdim kağıtta. Orada da şu yazıyor bak. Bu bölümde gitar çalarken parmaklarınızı hızlandırmak ve notaların yerlerini daha hızlı kavrayacağınız altı tane gam çalışması var. Kitapta altı tane. Şu an burada iki tane görüyorsunuz. Bu diziler, bir saniye. Bu diziler majör ve minör akorlara giriş için önemlidir diyor. Çalışmalar örnek olarak verilmiştir. Diğer tonların gam çalışmaları ilerleyen seviyelerde gelecektir diyor. Bir sonraki kitapta muhtemelen olacak. Burada yazan tek bir oktav. Do'dan do'ya bir oktav çalıyorsunuz. Ondan sonra tekrar geri iniyorsunuz. Aynı şey la minör için geçerli. La'dan la'ya çalıyorsunuz. Tekrar geriye doğru iniyorsunuz. Orada dizeyin üzerinde size bir metronom numarası verilmiş. Diyor ki metronomdan orada yüz veya yüz elli hızlarda çalışabilirsiniz. Metronom şudur.
İnternetten bir uygulama bulursunuz. O size sabit bir ritim verir. Siz bu ritme göre çalarsınız. Örnek gösteriyorum. Sonra tekrar geriye doğru gidiyor. Diğer gam la minör olan. Bu egzersizi gittikçe hızlandırdık mesela. Metronomla çalıştık. Ritmi biraz daha hızlandırıyorum. Veya diğeri. Veya biraz daha hızlandırdım. Veya diğeri. Bu gamları çalışırken de aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Notaların üzerinde I ve M parmakları yazıyor. M, I, M. Yani ben bu egzersizleri çalacağım zaman sadece şu iki parmağımla çalıyorum. Sadece P ile çalmıyorum veya sadece I parmağıyla çalmıyorum. Bu ikisiyle çalıyorum. Eğer zayıf olduğunu düşündüğünüz bir parmağınız varsa, mesela yüzük parmağı biraz daha zayıftır diğerine göre. Egzersiz çalarken I, A, I, A şeklinde çalabilirsiniz. Az önceki çaldığım I M'ydi. Şuydu. Bir daha göstereyim. Şu ikisiydi. Şimdi yüzük parmağımla işaret parmağımla çalacağım. Veya işi biraz daha zorlaştırmak istiyorsanız M, A, M, A.
M A.
Yani sadece orta parmağınız ve yüzük parmağınızla da gamı çalışabilirsiniz. Siz hangi parmağınızla çalışmak istiyorsanız, hangisini çalıştırmak istiyorsanız ona göre bir egzersiz düzenleyebilirsiniz. İnternetten hazır yazılmış olan do majör gam veya sol majör gam deyip internetten arayabilirsiniz. La minör gam, sol minör gam arayabilirsiniz. Aradığınız, bulduğunuz egzersizleri çalışabilirsiniz. Çalışırken hangi parmak numaralarıyla çalışmak istiyorsanız veya e, hangi perdelerde tekrar etmek istiyorsanız, iki oktav değil de belki üç oktav çalacaksınız ya da bir oktav çalacaksınız. Bu onlardan bir tanesi olabilir. Yani bundan bir sürü yolu var ama internetten bulduğunuz sadece bir örnektir. Haberiniz olsun. Tahtanın kenarına konuyu çok uzatmadan bir tane majör örneği yazıyorum.
Ben kendi çalıştığımı yazıyorum. Şöyle, e, şurada altıncı telin çizgisi olduğunu varsayalım. iki, dört, bir, iki, dört, bir, üç, dört, bir, üç, dört, iki, dört, bir, iki. Yazdığım aynı zamanda parmak numarasıdır. Bak tahtadakini çalıyorum. altıncı telde iki ve dördüncü perde. beşinci telde bir, iki, dört. dördüncü telde bir, üç, dört. üçüncü telde bir, üç, dört. ikinci telde iki, dört. birinci telde de bir, iki. Birleştiriyorum. Burayı takip edin. Bu bir majör dizi. Aynısını birer perde kaydırırsanız, mesela hani kapo takıp yapıyorduk ya biz ton değiştirmek için. Aynısını birer perde kaydırırsak mesela iki dört değil de üç beş olsa aynı majör kalıbı başka perdelere kaydırıyorum. Bu. Veya geriye doğru. yirmi yılda gitar çalıyor olsanız, yeni de başlamış olsanız mutlaka bu egzersizlerden çalıyorsunuz. Parmaklarınızı hızlandırmak için, akorları daha hızlı basabilmek için ve daha hızlı solo çalabilmek için, tekniğinizin ne kadar iyi olduğunu görmek için bunları çalıyorsunuz. Yani yavaş yavaş herkes çalar. Yani yavaş çaldığınızda daha iyi bir melodi de ortaya çıkarabilirsiniz. İlla ki hızlı çalacaksınız diye bir kural yok. Önemli olan müziğin güzelliği. Ama dediğim gibi eğer bir şeyler yanlışsa, tekniğiniz veya parmaklarınız tam istediğiniz gibi olmamışsa bu tarz çalışmalarla düzeltebilirsiniz. Bu gam çalışması büyük bir artı olur sizin için. Eğer denerseniz ve yaparsanız. Dediğim gibi basamaklar yukarı doğru çıkıyorsa çıkıcı, aşağı doğru iniyorsa buradan tekrar aşağı doğru devam ederseniz eğer o da inici gam olacaktır. Bu bir majör kalıptır.
Yani kalıbı istediğiniz yere değiştirebilirsiniz. Bütün perdeleri birer, birer sayı eklerseniz başka bir gam yapmış olursunuz. İkişer gam eklerseniz başka bir, ikişer perde eklerseniz başka bir gam yapmış olursunuz. Bu kalıp. Yani bu e, herhangi bir şeyi koyduğunuz zaman onun şeklini alır. Nerede çalmak istiyorsanız o şekilde çalabilirsiniz. Ama şu kalıp değil. Bu teorikte nasıl yapıldığı. Kalıp olan bu. Bu egzersiz bence bir deneyim. Gam çalışmak için idealdir. Özellikle beşinci, altıncı, yedinci perdede gam çalmak istiyorsanız bir müddet sonra oradaki notaları da öğrenmeye başlarsınız. Kulağınız biraz daha böyle dolmaya başlar. Ondan sonra çaldığınız akorlar, çaldığınız melodiler biraz daha böyle anlamlı veya anlamsız diye ayrılmaya başlar. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? Gam çalışması gitara yeni başlayan için de önemli. Yıllardır gitar çalan kişiler için de önemli. Şimdiye kadar birçok hocayla tanıştım, birçoğuyla konuştum. Hepsinin bana söylediği tek şey şu. Kromatik dizi çalış. Aç metronomu dizi çalış. En iyisi o diyorlar. Hani bunun haricinde daha iyi olan bir yöntem, metot duymadım. Ufak tefek şeyler var tabii ki ama gam çalışmak önemli.